Herkese merhabalar. Bilinçaltı eğitiminin ne olduğu ile ilgili sıklıkla soru almaya başladım. Bu yüzden bu videoyu çekmek istedim sizler için. Bilinçaltı dili evrensel bir dildir. Ee, evrensel olarak kullanılan bir dildir. Hipnozda bile kullanılır. Ee, psikolojik seanslarda kullanılır. Meditasyonlarda kullanılır. Yani kullanım amacı aslında çok fazla. Fakat son zamanlarda farklı e, kişilerin e, ve kendi sistemleriyle oluşturdukları bilinçaltı eğitimleri var biliyorsunuz. Fakat bu bilinçaltı eğitimleri bazen çok karmaşık hale gelebiliyor. Ben herkes kendi sisteminin bir isimlendirmesini yapıyor. Ben de bunun ismini Hypno Healing bilinçaltı dili koydum. Neden Hypno Healing koyduğumu soracak olursanız eğer, sen ne yapıyorsun acaba? Ha? Çünkü bilinçaltı dili şu şekilde kullanılıyor. İşte kişiye gözlerinizi kapat- kapattırıyorsunuz ve kişiyi e, telkinlerle yönlendirmeye çalışıyorsunuz. İşte gözünü kapattığın zaman kendini ne olarak görüyorsun gibi bir takım sorularla ilerliyor. Fakat kişi e, beta seviyesinde, yani beynin beta seviyesinde algı e, durumunda bilinçten cevap veriyor. Bilinçaltından cevap vermiyor. Kişilerin bilinçaltından cevap verebilmesi için biraz alfa moduna girmesi gerekiyor. Bu yüzden ben sistemin adını Hypno Healing bilinçaltı dili koydum. Hipnotik dil kalıplarıyla kişiyi biraz alfa moduna çekeceğiz ve negatif gördüklerimizi pozitife çevireceğiz. Aslında son derece basit uygulanabilir, son derece basit kuralları olan e, ve hayatınızın her aşamasında aslında kullanabileceğiniz çok e, güzel bir tekniktir. Fakat çok karmaşık bir hale geldi. O yüzden ben Hypno Healing bilinçaltı dili eğitimlerimde e, iki günlük bir eğitim oluyor. İlk gün temel bilgiler veriyorum. İkinci gün seanslar üzerine ilerliyoruz. Ve son derece kolay, basit, pratik bir şekilde nasıl kullanabileceğimizi anlatmaya çalışıyorum. Bunları da hipnotik dil kalıplarıyla yapmaya çalışıyoruz. E, sistem ve içerik bununla e, alakalı. Bu yüzden çok da çokça soru gelmeye başladı bununla ilgili. E, Salı günü e, bu videoyu ben bu gece yayınlıyorum. Yani e, Salı günü e, eğitimimiz başlayacak. Salı ve Perşembe günü devam edecek. Ara ara bu eğitimleri açmaya devam ediyorum. Sosyal medya hesaplarımı takip ederseniz açtığım zamanları da görebilirsiniz. Başak alt tire Günay alt tire official benim şahsi hesabım. Sirius Gelişim olarak takip ederseniz eğitimlerimi e, görebileceğiniz e, ve takip edebileceğiniz bir Instagram adresim var. Aynı zamanda Meditasyon Dükkanı isminde e, ürünlerimizin satışının olduğu bir e, Instagram sayfamız var. E, bu üçünü takip ederseniz eğitimlerimizle ilgili, ürünlerimizle ilgili bilgi sahibi olabilirsiniz. YouTube kanalım yine Başak Günay olarak aradığınızda karşınıza çıkacaktır. Başka bir konuda tekrar görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın.